Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, mini düğünlerim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Esenlikler, esen bolsun, esen hu. Hepinize saygılarımı sunarım kardeşlerim. Bu konuşacağımız konu, konuşacağımız konu. Arkadaşlar, evet evet anladım Fikret, anladım ya. Bu kas kafalar diyor. Mallar diyor. Mal deme sakın. Malın bir karizması vardır. Mallar, yani hayvanlar muhteşem sezgilere sahip, doğayı koruyan canlılardır. Canlılardır. Onlar her şeyin ne olduğunu çok iyi bilirlerdir. Bilirlerdir. Bilmeyenler kim? Dedin ya, sen söylemişsin, sen söylemişsin. Kas kafalılar. Boş kütükler. Boş kütükler. Arkadaşlar bazı insanlarımıza laf anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Hani dedim ya, bunların almış oldukları bir dini, e, galiba dini öğretiler var, eğitimler var. Tarikatlardan geliyorlar. Tarikatlardan geliyorlar. Ya arkadaşlar e, veya Sabatay'dır. Sabatay'dır. Bak aynısını bak aynısını ben buradaki e, evanjelistlere görüyorum. Evanjelistlerde, protestanlarda görüyorum. Yani değişen bir şey yoktur. Değişen bir şey yoktur. Ya bazı algıları kıramıyorsun yani. Bazı algıları kıramıyorsunuz. Ee, bunlar arkadaşlar tarihi gerçekler karşısında bak tarihi gerçekler karşısında e, bilimsel olan gerçekleri kabullenmek istemiyorlar. Bilimsel olan tarihi gerçekleri kabullenmek istemiyorlar. Bunu bir türlü kıramıyorum yani. Bak bazen kıramıyorum. Ki özellikle bakın arkadaşlar bu Bağnaz takımında bak. Bağnaz takımında bölücülerde bak bölücülerde, Liboşlarda, Sabataylar'da bak o takımdan gelen hepsi aynı sıfatta söylüyorum. Bunları da kıramıyorum. Çünkü arkadaşlar bunların hepsi zaten bunların almış oldukları eğitimleri verenler zaten emperyalistlerdir yani. Emperyalizmdir bunlara eğitim vermiştir. Çünkü emperyalizm her zaman Türklük karşıtır. Atatürk karşıtır, Turan karşıtır. Ve bu en kolay emperyalizm yönettiği grup da bunlardır arkadaşlar. Dedim ya işte. Yobaz takımıdır. Bak, yobaz takımıdır. Bölücü takımıdır. Liboş takımıdır. Liboş takımı. Bunlar yönetiyor. Yani. Hepsi basitçe. Onların öğretisi, işte onların öğretisini almış olan kişilerin bazıları yorum yazıyorlar böyle. Tuhaf tuhaf yorumlar böyle. Salak salak, kelalaka şeyler yazıyorlar yani. Aptalca şeyler yazıyorlar. Hep dini, bakın hep dini kavramlara atıfta bulunuyorlar yani. Atıfta bulunuyorlar. Bölücüler de ayrı bir şekilde. Bölücüler de ayrı bir şekilde. Onlar da işte insanımızı ayırmaya gelmişler ya işte. Kardeşi kardeşini ayırmaya gelmiş haindir bunlar yani. Hainler. Onlar da kendi düşünceleri almış oldukları öğretilerle geliyorlar. Ya bir türlü Türk Turan tarihini kabullenmek istemiyorlar ya.
İstemiyorlar. Bir de ee, özellikle özellikle e, bu ulusal medyaya çıkan bazı sözüm ona, sözüm ona tarihçiler de kalkıp Türkiye'deki bir sürü etnisite var demesi, etnisite var demesi, aptalca, salakça konuşmaları böyle, insanlarımızı bölmesi, ayırt etmesi. Lan hepimiz kardeşiz lan. Kaç defa dedik ya, orada yaşayan herkes Türklüğün dalları budaklarıdır. Herkes, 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 herkes. Kimsenin kimsenin üstünlüğü yoktur lan. Ama bunlar dedim işte. Bu mankafalılar, mankafalılar boş kütükler özel olarak çıkartılıyor. Ve bunları seyreden insanlar da, bak arkadaşlar, insanlar da bir türlü o algıyı atamıyor ya. Onlardan öğrenmiş, almış oldukları o bilgileri atamıyor. Etnisiteler varmış, etnisiteler varmış, etnisiteler. Ulan kim et? Dedik hepsi Türk Turan dedik ya. Lan hepsi öz ve öz Türk Turan'dır. Teker teker anlattık ya. Teker teker anlattık. İşte Tatar dedik lan. Hepsi dedik, Türklüğün dalları budaklarıdır. Dalları budaklarıdır. Lan Türk'ün, İskit'in, Tatar'ın olduğu yere lan oraya sinek bile giremez başka. Yabancı sinek bile giremez. Öyle bir sistem vardır ki dünyanın her tarafı, dünyanın her tarafında posta sistemi vardır lan. Kendi sülalesini getirir, akrabalarını getirir, bütün ağalarını getirir, beylerini getirir, aşiretlerini getirir, derebeylerini hepsini getirir, yerleştirir oraya. Neyin olduğunu çok iyi bilir. Çok iyi bilir. Hepsi kardeştir bunlar, hepsi akrabadır bunlar. Hiçbirbirine farkı yoktur bunlar. Ama hala işte böyle patavatsları çıkartıp böyle televizyonlar konuşturmaları. Bir de arkadaşlar dini eğitimlerden gelenlerin hepsi Türklüğü nefret yani. Bunların en nefret şey, bak dinci takımın en nefret şey Türklüktür yani. Bunlar ümmetçidir çünkü. Ümmet, ümmet. Başka bir şey yoktur. Bunlara Türk dediğin zaman nefret edilir. Dedim ya zaten İslam dini içinde ve Hristiyanlık içinde dedim ya, en nefret edilen halktır. Bunlar Yecüc Mecüc, batıdaki ismi de Gog Magog'tur lan. Gog Magog'tur. İnsanlarımıza paralar anlatırlar. Çocuklarımız ufacık yaşta eğitirler, beyinlerini yok ederler ya. Yok ederler. Çocuklar da işte onlar, onlardan almış oldukları öğretilerle gelip burada bizim gibi kanallarda sözde bir şey, yani sözde bir şey bildiklerini zannederler. Gelirler burada boş boş mabal okurlar. Aptalca şeyler yazarlar arkadaşlar ya. Hiç bilim alakası olmayan şeyler yazarlar ya. Patavatsızlar. Nasıl bir iştir bu ya? I Q'ler düşkün sanma. Bunlar belki I Q hiç yok ya. Lan kardeşim bari bilmiyorsan, bak bilmiyorsan, bak bilmemek ayıp değildir. Öğrenin ya. Öğrenin. Lan bilimsel kaynak, daha bunun ötesi var mı? Ana kaynak, orijinal kaynak. Belgeler lan.
Niye gelip, niye gelip bu tip yerlerde, çünkü bunların e, şeysi var arkadaşlar. İnanılmaz Türkiye'ye karşı düşmanlığı olduğu için. Yani gelip bir taraftan kinini kusmak istiyor ya. Lan aslında, lan sen de Türksün özbeöz. Ne yapalım? Özbeöz. İşte inanmış olduğun, dedim işte bahsettiğim bu dinler insanı böyle yapıyor işte arkadaşlar ya. Ulan neye inanıyorsa inan. Ulan Türk Türk her şey üzerindedir ya. Türk Türk her şey üzerindedir. Hiçbir şey bilmezler. Gelirler işte burada bu tip ortamlarda. Lan zaten sayımız az ya. Sayımız az. Bir de bu tip manyaklarla mı uğraşacağız lan? Raydan çıkmışlarla mı uğraşacağız ya? Ulan hayret bir şey ya. Onun için dedim işte malın gözünü seveyim ya. Malın gözünü seveyim arkadaşlar ya. İşte gerçek hayvan bunlar ya. Bizim o bizim hep hayvanlarda gerçek insan onlar ya. Gerçek olan insan onlar ya. Biliyor musun? Onlara bir söz söylüyor mu? Dinlerler seni. Bakarlar böyle. Lan bunlar ne söylersen söyle ya. Ne söylersen, ne anlatırsan anlat. Ana belge, her şeyle ver. Asla anlamak istemezler ya. Çünkü almış oldukları öğretiler hep Türklüğe karşıdır ya. Türklüğe düşmandır. Veya takiye yaparlar bak. Gelir size Türkçe olarak mesela değil mi? Türkçe olarak görünürler sözde ama takiye yaparlar gelirler. Aslında değil mi? Beyinlerinin arkasında başka bir şey vardır ya. Kirli bir oyun vardır bunlar. Kirli bir oyun vardır. Dedim bugün biraz onu konuşayım ya. Onu konuşayım çünkü ya aynı şekilde bu tip insanlar bir de e, ulusal kanallara çıkartıyorlar. Orada konuşturuyorlar ya. Ben bir de bildiğimiz adamlar ya. Kafayı yiyeceğim ya. Etnisiteler var. Etnisiteler. Türkiye'de çok etnisite var. Ulan bu adamlar Amerika'da yani üniversitelerde okumuş adamlar sözde Amerika'da ya. Sözde ya. Ulan kimlere kaldık ya? Kimlere kaldı bu ülke? Düşünüyorsunuz. Ulan demişler ya. Yani koyunun olmadığı yerde keçi Abdurrahman Çelebi derler ya. Gerçekten doğrudur ya. Gerçekten doğrudur. Lafını koyalım, gediğini oturtturalım ya. Oturtturalım gerçekten. Çünkü o insanlar özel olarak çıkartıyorlar ki işte bütün geyikler olsun ya etrafta. Her tarafı yaysınlar sosyal medyaya ya. Karıştırsınlar, karıştırsınlar ya. Tombala gibi. Tombala gibi. Onun için dedim her zaman söyleyeyim ya. Üzülüyorum ya. Lan gerçekten üzülüyorum ya. Şu dediğim atomun bittiği çağda yaşıyoruz ya. Uğraştığımız şeylere bakın ya. Atomun bittiği çağda yaşıyoruz. İnsanın yaşamış olduğu şeye bakın. Ama dedim arkadaşlar, bunlardan bu tip insanlar her zaman olacak. Ama dedim bunlar hepsinin başını ezilir. Türklerin hep ezer başını. Tak diye ezer geçer yani. Lan bunlar müsvedde bile olamaz ya. Bu tip insanlar müsvedde bile olamaz ya.
Sadece denerler mide bulandırmak için, onu bile başaramazlar yani. Onu bile başaramazlar. Aman çocuklarım dedim her zaman için çocuklarımızı bu tip öğretileri olan insanlardan uzak diyoruz. Uzak diyoruz. Asla asla. Daha önce yayınlarımızda anlattık. Bunları her zaman söyleyeceğiz yani. Söyleyeceğiz. Ee, çünkü bu insanların amaçları başkadır yani. Bu tip ayak takımı olan kişilerin, ne diyor belirtilerin, ırzı kırıkların maksadı başkadır. Amaçları başkadır, gayeleri başkadır yani. Başkadır ama dedim ya, Türk Turan bambaşka bir şeydir yani. Türk Turan dünyanın tapusudur. Dünyanın tapusudur. Bugün de böyle oldu arkadaşlar. Konuştuk. İyi, iyi oldu. Ee, başka bir yayında e, görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum. Saygılarımı sunarım. Hoşçakalın.